Evet, selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda Özbekistan'a has ekmeği paylaşmıştım. İşte bir müşterimiz ekmeğini bizimle paylaştı demiştim. Oradaki sürpriz diğer hediye şu an görmüş olduğunuz kaftan. Onların Özbekistanlara ait yöresel kıyafeti, kaftan. Bizim iyice Osmanlı kültürümüzde de gördüğümüz iyice Osmanlılara benzer motiflerle işlenmiş güzel kaftanı bize, eşime hediye etmiş müşterisi. Muhteşem. Yani çok güzel. Ben bu kaftanı yani evimde müze diye sergilesem mi? <laughs> Evimin bir köşesine koyup müze gibi sergilesem mi? Yoksa Sultanahmet Meydanı'na çıkıp bu kaftanı hani fotoğraf çekiliyorlar ya, bu kaftanla işte fotoğraf çekilin. Hadi <laughs> ya tabii ki espri öyle bir şey yapacak halim yok da kaftan giydirip de fotoğraf çekip üzerine bir para <laughs> alıyorlar ya, böyle bir şey mi kalkışsam diyorum. Yani neyse, şimdi o tabii ki esprisi ama şu arkadaşlar, şu motiflerin güzelliğine bakar mısınız? Yani şuradaki el işçiliği, buradaki emek, sırma, altın varaklı, şöyle güzel sırmalı bir şekilde parlıyor. İşlenmiş kadife kaftan. Bir de kaftanımız oldu. <laughs> Şaşkınım. Şimdi bu da yani sabah, dediğim gibi benim sabahım öğlen oluyor gerçi. Öğlenene kadar anca. Şimdi eşim geldi. O da bakmamış. Yani hediye verdiği takdirde hemen açıp bakayım da ne vermiş, ne yapmış diye demez. O bizim şeyimizde yok yani, kültürümüzde yok. Ayıp olmasın diye eve geldi işte. Özellikle üzerinde ekmek var poşetin, bir de kaftan varmış ve bizim haberimiz yok bu kaftanla. Ben uyuyorum işte, eşim dedi böyle böyle <coughs> Özbek müşterilerimiz bize hediye gönderdiler hatun. Bir tane işte ekmek, 3 tane ekmek tabii ki ekmek gönder. Bir de bir poşet daha var. Onun poşetin içinde de mont var dedi bana. Ben uyku sersemi işte kalkacağım. Mont mu dedim. Allah Allah. Benim kafamda böyle normal Onun tabiriyle gocuk mucuk diyor ya <laughs> Özbekler, kışında soğuk oluyor oraları. Hani böyle kapşonlu bildiğimiz mont canlandı. Ben daha kalkmadan giymiş eşim. Gözümü bir açtım. Allah Allah, kaftanlı bir şekilde karşımda duruyor. Çok ilginç geldi. Bu arada mikrofonuma bakayım. Beni aldı bir gülmek tabii ki. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Dedim nasıl yani mont dedin. Bu üzerindeki ne? Kaftan. Allah Allah, bu nereden çıktı falan. Dediğim gibi çok ilginç geldi. Yani bunu bir şekilde gene o müşterisine sorsun. Emanet mi yoksa bize verilmiş bir hediye mi? Bu hediye ise eğer, yani ben buna bakmaya kıyamıyorum. Giymeye nasıl giyilir? Genelde erkekler giyiyorlarmış bunu. Bu tarz böyle kına gecelerinde giyen <clears throat> erkekler de var. İşte bacılarımız da var. Kadınlar da var gerçi ama yani üstüne kaftan giyip içine falan mükemmel. Yani böyle bir sırma işlemeli. Yani işlemelerindeki bu desenler çok hoşuma gitti. Ben desenatörlük de yaptım zamanında. Desen tasarımcılığı da yaptım. Silislik kursuna da falan gitmiştim. Silislik yapmadım da ama bir sürü tasarımlarım da var. O bu el işçiliği hiçbir yerde yok. Bunların kültürleri de o kadar güzel ki Özbeklerin kültürleri Osmanlı motiflerine de benziyor. Ben böyle şeylere bayılırım. Çok harikulade duruyor. Yani sürpriz, şok olacağınız dediğim hediye buydu arkadaşlar. <laughs> Böyle kaftanları cama kendi bir köşeye koyup da, öyle de bir geniş evim yok ki bir kenara koyayım da şöyle <laughs> sergileyeyim. Allah'ım yarabbim. İleride önümüzde işte yeğenimizin düğünü var. Eşime al giy desem giyer mi? Ben giysem bunun altında ezilir kalırım. O kadar ağır ki bir de aldım elime, çok ağır. Sanırım o da işte havalimanında böyle bu şekilde hani götürse bayağı bir kiloya gelecek diye düşündü herhalde. Yani sağ olsun, Allah razı olsun da <laughs> söyleyecek kelime bulamıyorum. Gerçekten harikulade. Çok güzel. Ben buna bir de yani üstüne <laughs> Osmanlı kavuğu alıp da eşi bayan motifli işte gene bir böyle kaftan tarzı bir şey alıp da böyle dediğim gibi gideyim mi Sultanahmet'e? <laughs> Ne dersiniz? <laughs> İşte kıyafet deneme, fotoğraf çekimi turistlere tabii ki yani. Bizimkiler de meraklı gerçi böyle şeyler ama işte şu kadar para, bu kadar para. <laughs> Yol mu bu savaşıma? <laughs> Ay Allah'ım ya. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Bilmiyorum, bayıldım. Tek kelimeyle gerçekten çok bayıldım. Burada böyle bir sanat eseri gibi duruyor. Hani o şeyleri de denk gelmişti. Videolarda denk gelmişti. Bunları özellikle kadınlar işliyorlar. Bilmiyorum, erkekler de belki işliyorlardır ama tek tek bunları böyle motiflerini tek tek işliyorlar. Göz nuru böyle simli. Gerçi çok hoş duruyor da acayip değişik kokusu da var böyle. Sanırım bunlar da avcılık kültürü de olduğu için hayvancılıkla ilgili bu şeylerin, iplerin keçi yünü de olabilir. Yani böyle bir değişik bir kokusu var. Yani çok harika, harika ya. Şurada motifler aynı hizada motifler konulmuş. İşte kol uçlarına aynı şekilde. Çok güzel. Bayıldım. Bayıldım ama yani tekrar geleceklermiş. Bilmiyorum adama. Adamın aklı kalmıştır bence. Ben olsam onların kültürlerinde böyle önemli günlerde bu şekilde giyiliyorsa ben bunu veririm. Yani biz bunu muhafaza edip tekrar bir sorsun güzel bir şekilde. Ya adama tekrardan geri verelim ya da başka bir şekilde değerlendirelim ama çok güzelmiş gerçekten. Çok beğendim. Çok güzel. Şimdi yan ve videoya başladığım için dikine çevirirsem nasıl olur bilmiyorum. Şu şekilde kaftan. Böyle. Bir kaftanımız oldu. Kendimi zengin hissetmeye başladım. <laughs> Gerçekten kendimi zengin hissetmeye başladım dermişim. Ya eskiler böyle normal kıyafetleri bu şekildeymiş. Yani böyle insanlar değerli şeyleri giyip normal hayatlarını sürdürüyorlarmış. Bu arkadaşlar. <laughs> Bence çok güzel. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Yani bunu böyle bir paylaşmak istedim. Bu nedir? Bu nereden çıktı? Böyle garip yorumlar lütfen yapmayın. Gerçekten bence mükemmel bir şey. Yani bir kaftan ya. Harikulade.
Dediğim gibi videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bir de bu videoyu çektikten sonra acaba diyorum ki eşime bunu giydirip üzerinde çekip yayınlasam mı size, ama bunu pek tercih edeceğini zannetmiyorum. Denemek lazım. Sabahki hali çok değişikti. <laughs> Giydi bunu. Sabah sabah beni kaftanla uyandırdı. Prensesler gibi uyandım yani. <laughs> Kaftanı görünce. Bunun bir de bayan versiyonu olsaymış giyer miydim? Giyerdim ya, niye giymeyeyim? Tesettürlüyüm de. Çok güzel olurdu. Bu da olur aslında. Denemek lazım. Görüşürüz.